Hazırlık çalışması. Vahşi hayvanların ehlileştirilmesiyle ilgili bir araştırma yapınız. Araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Köpekler ve kediler en yaygın evcil hayvanlar. Tarihçiler arkeolojik kanıtlardan, örneğin fosillerden, insanların hayvanları evcilleştirmesi konusunda pek çok şey öğrenmiş. Hayvan evcilleştirilmesinin aslında insanların avcılık, toplayıcılıktan tarıma geçmesiyle yakın bağlantısı var. Avcı toplayıcı yaşam şeklini sürdürürken evcilleştirilmiş hayvanlardan yararlanan insanlar tarıma dayalı yaşam şekline geçtiklerinde de çiftlik hayvanları yetiştirmenin pek çok yararı olduğunu görmüş. Beyaz Diş, Tek Göz ve Kişe adlı kurtların dört yavrusundan sadece bir tanesi hayatta kalır. Kişe ve yavrusu Gri Kunduz tarafından yakalanıp Gri Kunduz'un köyüne götürülür. O bu yavru kurda Beyaz Diş adını verir. Beyaz Diş'in bu köydeki yaşamı kolay değildir. Bu zorlu yaşam onu güçlü bir köpek haline getirmiştir. Günün birinde Gri Kunduz Beyaz Diş ile birlikte Yukon'a gelir. Burada Beyaz Diş'i gören ve onun sahibini nasıl savunduğunu izleyen Güzel Simit, Beyaz Diş'i Gri Kunduz'dan satın alır. Güzel Simit'in yanında pek çok talihsizlikler yaşayan Beyaz Diş ölmek üzereyken Weedon Scott ve Matt tarafından kurtarılır. Onlar Beyaz Diş'i yanlarına alıp ehlileştirirken çeşitli sorunlar yaşasalar da zamanla Beyaz Diş'i çok severler. Scott ve Beyaz Diş Kaliforniya'ya Scott'ın ailesinin yanına giderler. Burada Beyaz Diş, Weedon Scott babasını ölümden kurtarınca herkesin sevgisini kazanmıştır. Aşağıda Bill ve Henry'nin yolculukları esnasında köpeklerinin kaybolduğunu anlatan bir bölüm verilmiştir. Donmuş su yolunun iki yanında karanlık ladin ormanı çatılmış duruyordu. Yakın zaman önce esen bir rüzgar ağaçların üzerindeki beyaz buz örtüsünü sıyırmıştı ve ağaçlar sönükleşen ışığın altında kara uğursuz gövdeleriyle birbirlerine yaslanır gibiydiler. Arazide muazzam bir sessizlik hüküm sürüyordu. Bu arazi canlılıktan, hareketten yoksun, ıssız bir yerdi. Öylesine tenha ve soğuktu ki ruhunda keder bile yoktu. Ebediyetin her şeye hakim, kelimelere sığmaz hikmeti, hayata ve yaşam çabasının beyhudeliğine bakarak gülmekteydi. Vahşi tabiattı burası, acımasız, kalbi buz kesmiş kuzey topraklarıydı. Ama bu arazide yaşam vardı. Ortalıktaydı ve direniyordu. Buz tutmuş su yolunun aşağısında bir grup köpek çabalayıp durmaktaydı. Uzun kürkleri buz kesmişti. Nefesleri ağızlarından çıkar çıkmaz donuyor, köpüklü parçacıklar halinde fışkırıp gövdelerindeki tüylere yapışıyor ve buz kristallerine dönüşüyordu.
Köpeklerin üzerinde deri koşum takımları vardı ve arkalarından sürüklenen kızağa deri kayışlarla bağlıydılar. Kızakta sürücü yoktu. Sağlam huş ağacı kabuğundan yapılmış kızağın tüm yüzeyi karla temas halindeydi. Kızağın baş tarafı bir dalga misali kabaran yumuşak karı aşağı çekecek ve bastıracak şekilde bir parşömen tomarı gibi yukarı kalkıktı. Uzun ve dar bir kutu kızağa sağlamca bağlanmıştı. Kızakta başka şeyler de vardı. Battaniyeler, bir balta, kahve cezvesi ve tava. Ama en fazla göze çarpan ve en çok yer kaplayan şey uzun dar kutuydu. Köpeklerin önünde geniş kar ayakkabıları giymiş bir adam çabalıyordu. Kızağın arkasında ikinci bir adam çabalamaktaydı. Kızaktaki kutunun içinde çabası sona ermiş üçüncü bir adam yatıyordu. Tabiat bu adamı yenmiş ve bir daha hareket edemeyecek, direnemeyecek hale gelene kadar ezmişti. Vahşi tabiat hareketi sevmez. Yaşam ona bir saldırıdır. Çünkü yaşam hareket demektir. Vahşi tabiat her zaman hareketi yok etmeye çalışır. Akıp denize karışmasın diye suyu dondurur. Ağaçlar güçlü yüreklerine dek buz kessinler diye onların usarelerini çeker. Tabiatın en şiddetli ve dehşetli biçimde yağmalayıp ufalayarak teslim aldığı insandır. Yaşamın hep huzursuz ettiği, tüm hareketlerin an gelip eylemsizlikle sonlanacağı şeklindeki hükme her daim baş kaldıran insan. Ama önde ve arkada henüz ölmemiş iki adam korkmadan, boyun eğmeden çabalıyorlardı. Bedenlerinin üzerinde kürkler ve tabaklanmış yumuşak deriler vardı. Nefeslerinden gelen buz kristalleri kipriklerini, yanaklarını ve dudaklarını öyle bir kaplamıştı ki yüzlerini görmek mümkün değildi. Ama tüm örtülerin altında hala insandılar. Tenhalığın, alaycılığın ve sessizliğin bölgesine girerek devasa bir serüvene kalkışan bu cılız macera perestler, uzay uçurumları kadar uzak, yabancı ve titreşimsiz bir dünyanın kudretine meydan okuyorlardı. Konuşmadan ilerliyorlar, nefeslerini yaptıkları işe saklıyorlardı. Her tarafta onlara varlığını somut şekilde dayatan sessizlik vardı. Sessizliğin onların zihinleri üzerindeki etkisi derin su ortamının dalgıcın vücudunda bıraktığı etkiye benziyordu. Sessizlik, bitimsiz uzanım ve değiştirilemez fermanın ağırlığıyla onları eziyordu. Onları zihinlerinin en uzak girintisine kadar ezip, insan ruhunun tüm sahte şevklerini, coşkularını, yersiz özdeğerlerini üzümün suyunu sıkar gibi içlerinden dışarı akıtıyordu. Bu adamlar kendilerini sınırlı ve küçük olarak görünmez bileşenlerin ve kuvvetlerin karşılıklı oyununda azıcık akıl ve yetersiz bir kurnazlıkla hareket eden birer noktacık, zerrecik olarak algılamaya başlayıncaya değin.
Bir saat geçti, sonra bir saat daha. Kısa, güneşsiz günün solgun ışığı kaybolmaya başlamıştı ki durgun havada uzaktan gelen belli belirsiz bir çığlık duyuldu. Hızla süzülerek yükselen bu çığlık en üst noktasına gergin ve titrek şekilde bir süre devam ettikten sonra yavaşça söndü. Kederli bir sertlik ve aç bir arzu taşımasa bu çığlık kayıp bir ruhun feryadı olabilirdi. Öndeki adam gözleri arkadaki adamın gözleriyle buluşana dek kafasını çevirdi. Sonra uzun ve dar kutunun üzerinden karşılıklı olarak başlarını salladılar. İkinci bir çığlık sessizliği kulak tırmalayıcı bir sesle iğne gibi delip geçti. İki adam da sesin nereden geldiğini anlamıştı. Geriden az önce geçtikleri karlı alanın bir yerinden gelmekteydi. Yine geriden ikinci çığlığın sol tarafından ona cevap veren üçüncü bir çığlık yükseldi. Öndeki adam peşimizdeler Bill dedi. Sesi zorlukla konuşuyormuş gibi boğuk ve gerçek dışı çıkmıştı. Et bulmak zor. Günlerdir tek tavşan izi görmedim diye yanıtladı arkadaşı. Daha fazla konuşmadılar ama hala arkalarında yükselmeye devam eden av çığlıklarını dinliyorlardı. Karanlık çökünce köpekleri su yolunun kıyısındaki bir ladin ağacı kümesine yönlendirdiler ve kamp kurdular. Ateşten biraz uzakta öbeklenen kurt köpekleri hırlıyor, birbirleriyle dalaşıyorlar ama karanlığa doğru gitmeye niyetli görünmüyorlardı. Bill, kampın epeyce yakınındalar galiba Henry dedi. Ateşin başına çömelip bir buz parçasıyla kahve cezvesini yerleştiren Henry başıyla onayladı. Burada postlarının güvende olduğunu biliyorlar dedi. Kaçıp da yem olmaktansa karınlarının doyduğu yerde kalıyorlar. Çok akıllı bu köpekler canım. Bill kafasını iki yana salladı. Ah bilmem ki. Arkadaşı merakla ona baktı. Daha önce sen de hep akıllı olduklarını söylerdin. Diğeri yediği fasulyeleri ağır ağır çiğne, çi, çiğneyerek Henry dedi. Onlara yemek verirken nasıl hırgür ettiler gördün mü? Evet, her zamankinden fazla şaklabanlık yaptılar. Kaç köpeğimiz var Henry? Altı. Öyleyse Henry, Bill söyleyeceklerinin önemi iyice anlaşılsın diye bir an durdu. Diyorum ki Henry, altı köpeğimiz var. Çantadan altı balık çıkardım. Her köpeğe birer balık verdim ve Henry, bir balık eksik kaldı. Yanlış saymışsın. Diğeri serinkanlılıkla tekrarladı. Altı balık çıkardım, tek kulak balıksız kaldı. Tekrar çantaya gidip ona da balık getirdim. Sadece altı köpeğimiz var dedi Henry. Henry diye devam etti Bill. Hepsi bizim köpekler miydi bilmem ama ben balık verirken sayıları yediydi. Henry yemeği bırakıp ateşin öte yanına baktı ve köpekleri saydı. Şimdi sadece altı taneler dedi. Bill sakin, kendinden emin şekilde yanıtladı.
Diğerini karda koşarken gördüm. Yedi taneydiler. Henry ona anlayışla bakarak keşke bu yolculuk artık bitse dedi. Ne demek istiyorsun diye sordu Bill. Sinirlerin bozulmuş ve hayaller görmeye başlamışsın. Bill ağır başlılıkla bunu ben de düşündüm dedi. Sonra onu karın üstünde koşarken görünce gidip baktım ve karda bıraktığı izleri gördüm. Ardından köpekleri saydım, altı taneydiler. İzler hala orada duruyor. Bakmak ister misin? Gel göstereyim. Henry yanıt vererek sessizce lokmasını çiğnemeyi sürdürdü ve yemek bitince üstüne bir fincan kahve içti. Ağzını elinin tersiyle sildikten sonra konuştu. O zaman sana göre bu. Karanlığın içinden gelen iniltili, kederli ve vahşi bir çığlıkla sözü bölündü. Henry durup dinledi ve sonra elini çığlığın geldiği yere doğru sallayarak cümlesini tamamladı. Onlardan biri miydi? Bill başıyla onayladı. Gördüğüm şeyin başka bir açıklaması olsa keşke. Köpeklerin nasıl çıngar çıkardığını sen de fark etmişsin. Çığlık üstüne çığlık ve onlara yanıt veren başka çığlıklar. Sessizliği bir tımarhaneye çevirmekteydi. Her yandan bağırışlar yükseliyor ve köpekler birbirlerine iyice sokularak korkularını belli ediyorlardı. Ateşe öyle yakın duruyorlardı ki tüyleri sıcaktan kavruluyordu. Jack London. Birinci etkinlik. Anlamları verilen sözcükleri bularak numaralandırılmış yerlere yazınız. iki. Yararsız, beyhude. dört. Alışılmışın sınırlarını aşan pek yüce, muazzam. beş. Bilge, hakim. Soldan sağa bir sonsuzluk, ebediyet. üç. Tanrı'nın insanlar tarafından anlaşılamayan amacı, hikmet. altı. Kar ve buz üzerinde kayarak yol alan tekerleksiz taşıt, kızak. yedi. Park ve yol kenarlarını süsleyen önemli süs bitkileri, huş ağacı. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. bir. Henry ile Bill nerede kamp kurmuştur? Donmuş su yolunun iki yanında karanlık ladin ormanlarının içinde kamp kurmuşlardı. iki. Henry ve Bill'in duydukları çığlıklar ne olabilir açıklayınız. Çığlıklar ormanda yaşayan vahşi hayvanlara ait olabilir. üç. Bill köpeklerin sayısının yedi olduğunu ısrar etmesine rağmen Henry ona neden inanmamıştır? Çünkü altı balık vermiş, balıkların bir tanesi artmıştır. yedi köpek olmuş olsa bütün balıklar biterdi. dört. Bill Henry'yi yedi köpek gördüğüne nasıl ikna etmiştir? Köpeklere ait ayak izlerini göstermiş. altı köpeğin ayak izi vardır. Bir tane de koşarken görmüştür. Eder yedi mantığındaymış. beş. Köpekler niçin korkmaktadır? Çünkü duyulan çığlık sesleri köpekleri korkutmuştur. Üçüncü etkinlik. Okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Metnin konusu: köpekleriyle yolculuk eden iki arkadaşın duydukları çığlıklardan korkmaları.
Metnin ana fikri çaresizlik. Dördüncü etkinlik, okuduğunuz metne uygun yeni başlıklar bularak bu başlıkları aşağıya yazınız. Biz ve köpeklerimiz. Diğer başlık ise korkusuz iki arkadaş. Beşinci etkinlik, metni tekrar okuyunuz. Metnin özetini özet çıkarma yöntemine uygun olarak aşağıya yazınız. Özetinizi kendi ifadelerinizle ve bir bütünlük içinde yazmaya özen gösteriniz. Üç arkadaş köpeklerin çektiği kızaklarla birlikte havanın çok soğuk olduğu karla kaplı ormanda ilerlerken içlerinden birisi soğuğa daha fazla dayanamayarak ölüyor. Diğer ikisi yolculuklarına devam ediyorlar. Yolda belli aralıklarla çığlık sesleri duyuyorlar. Bir yerde mola verip kamp kuruyorlar. Mola esnasında köpeklerin sayısı hakkında konuşuyorlar. Çığlık sesleri köpeklerin de korkmasına neden oluyor. Altıncı etkinlik. A. Okuduğunuz metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz. Bu metnin türü romandır. B şıkkı, metnin türünü nasıl belirlediğinizi yazınız denmiş. Roman genellikle düz yazı biçiminde yazılan, kurgusal, görece uzun, insanın ya da insan özellikleri atfedilen varlıkların deneyimlerini bir olay örgüsü içinde aktaran ve genellikle kitap halinde basılan bir edebi türdür. Yedinci etkinlik, cümlenin yüklem ve özne olmak üzere iki temel ögesi vardır. Cümlede kişi ve zaman unsurlarını da belirtecek şekilde iş, oluş, hareket bildiren, cümleyi bir yargıya bağlayan öge yüklem olarak adlandırılır. Cümlede yüklemin bildirdiği iş, oluş, hareket ve durumu yerine getiren kelime veya kelime grubu ise özne olarak adlandırılır. A şıkkı, aşağıda verilen örneklerde cümlenin temel ögeleri olan özne ve yüklemler belirtilmiştir. Evimiz bir tepenin yamacındaydı. Bir tepenin yamacındaydı. Bu yüklemdir. Şimdi yükleme soru soruyoruz. Ne sorusunu? Ne bir tepenin yamacındaydı? Evimiz. Evimiz de özne olmuş oluyor. Diğer cümle, öğretmenimiz güzel konuştuğumuzu söyledi. Söyledi yüklem. Kim söyledi? Öğretmenimiz. Öğretmenimiz öznedir. B. Aşağıda verilen cümleler özne ve yüklemden oluşmuştur. Cümlelerdeki özne ve yüklemlerin altını çiziniz. Evin her tarafı düzenliydi. Evet. Her tarafı düzenliydi. Bu yüklem. Neresi düzenliydi? Ya da ne düzenliydi? Evin her tarafı düzenliydi. Ev, özne. Sayısız kitabın bulunacağı bir kütüphane yaptırılacak. Yaptırılacak yüklem. Ne yaptırılacak? Sayısız kitabın bulunacağı bir kütüphane. Bu öznedir. Kapı önlerinde oturup konuşmak annelerimize iyi gelen bir şeydi. Evet, annelerimize iyi gelen bir şey. Bakın burası yüklem. Ne annelerimize iyi geliyormuş? Kapı önlerinde oturup konuşmak. Bu da öznedir.
Çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Evet, bizim geleceğimizdir. Yüklem. Ne bizim geleceğimizdir? Çocuklarımız. Bu da öznedir. İş zamanında gelmemesi sıkıntılı bir durumdu. Sıkıntılı bir durumdu. Yüklem. Ne sıkıntılı bir durumdu? İşe zamanında gelmemesi. Bu da öznedir. Onun yaklaşmasını bekleyenler bağırıyordu. Bağırıyordu yüklem. Kim bağırıyordu? Onun yaklaşmasını bekleyenler. Bu da özne. Fazıl Hüsnü Dağlarca Türk Edebiyatı'nın önde gelen şairlerindendir. Evet, şairlerindendir. Yüklem. Kim şairlerindendir? Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bu da öznedir. Evimizin yakınına taşınmıştı. Bu yüklem. Kim taşınmıştı? Üçüncü bir şahıs. Bakın belli değil. Burada gizli özne var. Deve dikeni çiçekleri iki yumruk büyüklüğündedir. İki yumruk büyüklüğündedir. Bu yüklem. Ne iki yumruk büyüklüğündedir? Deve dikeni çiçekleri. Bu da öznedir. Sekizinci etkinlik. Cümlede yüklemin bildirdiği işten etkilenen öge nesne olarak adlandırılır. Nesne, belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak ikiye ayrılır. Belirtili nesneyi bulmak için yükleme neyi ve kimi sorularından uygun olanı sorulur. A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin belirtili nesnelerini gösteriniz. Belirtili nesneyi bulmak için yükleme sorduğunuz soruyu cümlenin altına yazınız. Ona çikolata almayı unutma. Neyi almayı? Ona çikolata almayı. Evet, bu belirtili nesne. Sorumuz neyi? Güneşin sıcaklığını iyice hissettik. Evet, neyi hissettik? Güneşin sıcaklığını. Bu belirtili nesne. Geleceğimi onlara telefonla bildirdim. Bildirdim. Neyi bildirdim? Geleceğimi bildirdim. Bu belirtili nesne. Eski kitapların hasar görmesi beni üzüyor. Üzüyor, yüklem. Kimi üzüyor? Evet, kimi sorusunu sorduğumuzda da cevap beni. Evet, bu belirtili nesne olmuş oluyor. Belirtisiz nesneyi bulmak için yükleme özne bulunduktan sonra ne sorusu sorulur. B. Aşağıdaki cümlelerin belirtisiz nesnelerini gösteriniz. Belirtisiz nesneyi bulmak için yükleme sorduğunuz soruyu yüklemin altına yazınız. İstanbul gezisinde tarihi eserler gördük. Ne gördük? Tarihi eserler gördük. Belirtisiz nesne. Sana güzel bir kitap alacağım. Ne alacağım? Güzel bir kitap. Evet, bakın bu belirtisiz nesne. Koca bir tabak yemek yedi. Yedi. Ne yedi? Koca bir tabak yemek. Belirtisiz nesne. Bayramda çocuklara şeker ikram ettik. Ettik. Ne ikram ettik? Evet. Şeker ikram ettik. Bayramda çocuklara şeker ikram ettik. İkram ettik yüklem. Ne ikram ettik? Şeker ikram ettik. Bu da belirtisiz nesnedir. Dokuzuncu etkinlik. Cümlede yüklemin anlamını bulunma, ayrılma, çıkma, yönelme bakımından ilgili olduğu yer yönünden tamamlayan öge, dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı olarak adlandırılır. Dolaylı tümleci bulmak için yükleme nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden sorularından uygun olanı sorulur. Aşağıdaki cümlelerin dolaylı tümleçlerini gösteriniz. Dolaylı tümlecini bulmak için yükleme sorduğunuz soruyu yüklemin altına yazınız. Okula gitmek için parkın içinden geçiyoruz. Evet, geçiyoruz. Yüklem nereden geçiyoruz? Parkın içinden. Bu dolaylı tümleç. Bilge dikkatli bir şekilde tahtaya bakıyordu. Evet, bakıyordu yüklem. Sorumuz nereye bakıyordu? Tahtaya bakıyordu. Bu dolaylı tümleç. Seni görür görmez aşağıya indim. İndim yüklem. Evet. Nereye indim? Sorumuz bu. Nereye indim? Aşağıya. Bu da dolaylı tümleç. Onuncu etkinlik. Cümlede yüklemin anlamını durum, soru, zaman, yer, yön ve nicelik yönlerinden tamamlayan öge zarf tümleci ya da zarf tamlayıcısı olarak adlandırılır. Zarf tümlecinin bulmak için yükleme nasıl, nerede, niçin, ne zaman, niye, ne kadar, nereye, nere sorularından uygun olanı sorulur. Aşağıdaki cümlelerin zarf tümleçlerini gösteriniz. Zarf tümlecini bulmak için yükleme sorduğunuz soruyu yüklemin altına yazınız. Seyirciler filmi büyük bir hayranlıkla izliyordu. Nasıl izliyordu? Büyük bir hayranlıkla. Evet. Her akşam parkta her akşam parkta yürürüz. Yürürüz yüklem. Evet. Ne zaman yürürüz? Sorumuz bu. Her akşam yürürüz. Bu da zarf tümleci olmuş oluyor. Öğretmenimiz yukarı çıkmış. Çıkmış yüklem. Nereye çıkmış? Sorumuz bu. Evet, yukarı çıkmış. Bu yukarı da Zarf tümlecidir. on birinci etkinlik. Sınıfınızda evcil hayvanlar konulu bir konuşma yapınız. Konuşmanızda ikna etme stratejisini uygulayınız. Fikirlerinizin arkadaşlarınız tarafından kabul edilmesini sağlamak için fikirlerinizi destekleyen kaynaklardan, güvenilir delillerden ve verilerden yararlanınız. Evcil hayvanlar günlük hayatımızın ve ailelerimizin bir parçasıdır. Bize arkadaşlık etmekle kalmaz, duygusal ve fiziksel anlamda da destek sağlar. Her geçen gün daha fazla insanın evcil hayvan sahiplenmek istemesi de bunun bir kanıtıdır. Çocuklarda hayvan sevgisi temellerinin bebeklik döneminde atılması, kendine özgüveni olan, empati kurabilen, güçlü, güçlü ve sağlıklı bireylerin yetişmesi açısından oldukça önemlidir. Başınızdan kötü bir olay geçtikten sonra aklınıza yakın bir arkadaşınızı getirmek, kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olur. Aynı şekilde evcil hayvanınızı düşünmenin de aynı etkiye sahip olduğu öne sürülmüştür. doksan yedi evcil hayvan sahibi üzerinde yapılan bir çalışmada katılımcılar bilmeden olumsuz bir sosyal deneyime maruz kalır. Daha sonra en iyi arkadaşları veya evcil hayvanları hakkında bir yazı yazmaları ya da üniversite kampüslerinin bir haritasını çizmeleri istenir. Bu çalışma evcil hayvanı veya en yakın arkadaşı hakkında yazmış olan katılımcıların olumsuz sosyal deneyimlerden sonra bile hiç negatif duygular göstermediklerini ve eşit derecede mutlu olduklarını göstermiştir. Yaygın inanışın aksine bir evcil hayvana sahip olmanız size alerjilere daha duyarlı hale getirmez. Aslında çalışmalar çocukluk döneminden itibaren bir evcil hayvana sahip olmanın ileri dönemlerde hayvan alerjisi riskini azaltabileceğini göstermektedir. Genç yetişkinler üzerinde yapılan araştırmalarda bebeklik döneminde evlerinde bir evcil hayvanı olan kişilerin hayvanlara karşı alerjik bir reaksiyon geliştirme olasılıklarının yaklaşık yüzde elli daha düşük olduğu anlaşılmıştır. Buna göre çocuklu ailede evcil hayvan beslemenin eğer mevcut bir alerji söz konusu değilse herhangi bir sakıncası olmadığı söylenebilir. Yapılan çalışmalar evcil hayvan sahibi olan kişilerin diğer insanlara göre daha fazla egzersiz yapma eğiliminde olduklarını gösterir. Aynı zamanda evcil hayvan sahiplerinin daha sosyal oldukları ve yalnızlık, sosyal izolasyon gibi durumları atlatmak konusunda daha yetenekli oldukları görülmüştür. Bu her yaştan insan için geçerli bir durumdur ancak özellikle yaşlı evcil hayvan sahipleri için doğru olduğu belirtilmiştir. Günlük yürüyüşler yapmak, oyun zamanları oluşturmak, yemek hazırlamak ve düzenli olarak veteriner ziyaretleri yapmak, bunlar sorumlu bir evcil hayvan sahibinin mutlaka yapması gereken aktivitelerden birkaçı. Bu aktiviteler sayesinde evcil hayvanlar hayatımıza rutin ve disiplin getirmemize yardımcı olur. Bu sıradan işler bir süre sonra alışkanlıklarımız haline gelir ve yaptığımız her işte daha üretken ve disiplinli olmamızı sağlar. Bir köpek ile arkadaşlık etmek insanlar üzerinde ölçülebilir düzeyde stresi azaltır ve bu konu hakkında yapılan kapsamlı tıbbi araştırmalar da mevcuttur. Amerikan Kalp Derneği yüksek tansiyonu olan insanlarla ilgili bir çalışma yürütmüştür.
Elde ettikleri bulgular evcil hayvanı olan hastaların olmayanlara göre yaşamları boyunca stres yaşadıkları her zaman kan basınçlarını düşük tutabildikleri sonucunu ortaya çıkarmıştır. Onların bu koşulsuz sevgileri stresli olduğumuz her an bizim için bir destek sistemi haline gelir. on ikinci etkinlik. Defterinize doğada yaşadıklarınızla ilgili bir anınızı kısaca yazınız. Yazınızı gözden geçirirken varsa yazınızdaki yazım noktalama hatalarını ve anlatım bozukluklarını düzeltiniz. Yazdığınız anıyı sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Balık tutma hevesi. Yaz tatilinde amcamın oğlu kuzenim Ahmet abi beni balık tutmaya götürdü. Sabah erkenden yola çıktık. Bizim köyün ilerisinde bulunan sulama göletine gittik. Ben hiç balık tutmamıştım. Ahmet abi benden üç yaş büyüktü. O daha önce balık tutmuştu. İlk kez balık tutacağım için heyecanlıydım. Oltalarımızı hazırladık. İğnenin ucuna haşlanmış mısır taktık ve suya attık. Misinamıza mantar taktık. Balıklar yemi yemeye başlayınca mantar suya batıp çıkıyordu. Balık yemi ağzına aldığında oltayı çekmemiz gerekiyordu. Zamanlamayı çok iyi yapmak gerekiyor. Balık tutmak sabır işi. O gün akşama kadar bekledik. Zamanlamayı bir türlü tutturamadığım için hiç balık tutamadım. Tutamadığım için moralim bozuldu. Ahmet abi ise dört balık tuttu. Benim için güzel bir hatıra oldu. Kalan yemleri balıklara attıktan sonra eve döndük.